Merhaba arkadaşlar. Endemik yayınlarının denemesinden aldığım bir çember sorusuyla karşınızdayım. O merkezli çeyrek çemberde AOB üçgeni AB boyunca katlandığında AO üssü B üçgeni elde ediliyormuş. O'yu buraya katlıyoruz ve bu O üssü noktasına geliyor. O üssü noktasına geldikten sonra O üssü çeyrek çember yayı üzerinde olduğuna göre O üssü BC açısının ölçüsü kaç derecedir? O üssü BC açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor bize. Bizden arkadaşlar şurayı istiyor. Şimdi öncelikle ben katlama yapmadan önceki haline buraya şöyle getireyim. Şurası 90 dereceydi. Burası O noktası. Dolayısıyla O üssü noktasındaki açı da 90 derece oldu. Yine katlamalar açıortay oluşturur. Bu hemen açıortayları buraya yazdım. Sonrasında şu iki kenar birbirine eşit, şunlar birbirine eşit. Klasik açıortay özelliklerini arkadaşlar katlamada yerine yazıyoruz. Sonrasında burada alfa için bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Bakıyorum işte şu açıyla şunun toplamı 90 derece diyorum. Sonrasında işte buradaki açıyla bu alfa arasında bir bağlantı kurmaya çalışıyorum. Bu bağlantıyı kurarken ben şuralara x'e x dediğimde buralarda y'ye y olduğunda hemen x artı y'nin buradan 90 derece olduğu belli. X artı y'nin 90 derece olduğu belli. Yani y eşittir 90 eksi x olacak şekilde geliyor. Bu şekilde buradan devam ederek alfayı x cinsinden yazabiliriz arkadaşlar. Ama burada hemen ben size pratik bir yöntemden bahsedeyim. Bakın A, O üssü B, O burada bir dörtgen oluşturmuş. Hatta arkadaşlar bu bir deltoid. Deltoid oluşturmuşlar burada. Bu deltoidde O üssü ile O köşelerindeki açılar 90 derece. Dörtgenin iç açıları 360 derece. 360'tan 90-90 toplamı 180'e çıkardığımda A köşesindeki deltoidin A köşesindeki açıyla B köşesindeki şu açının yani 2x ile 2y'nin toplamı 180 derece olacak şekilde geliyor. Yine alfanın burada 2y'yi 180'e tamamladığını bütünler açı olduğundan dolayı söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla otomatikman ne yazmış oluyoruz burada? Şuraya 2x yazmış oluyoruz. Bunu bütün deltoidlerde, şu kenarları 90 derece olan deltoidlerde uygulayabilirsiniz. Daha sonrasında çemberin özelliğini kullanmam gerektiğini düşünüyorum.
Ve arkadaşlar bakın O'dan O üstüne şu şekilde bir çizgi çekiyorum ve çektiğim bu çizgi merkezden çemberin üzerine gittiği için yarıçap olmuş oluyor. Ve arkadaşlar bakın şurası yarıçap, şurası zaten yarıçap, burası şimdi çektim yarıçap oldu ve katlamadan dolayı AO ile AO üssü birbirine eşit demiştik. Şunlar da birbirine eşit geldi ve burası 3 tane kenarı birbirine eşit olan bir eşkenar üçgen olacak şekilde geldi. Dolayısıyla bakın burası 60 oldu. Eşkenar üçgenin bir köşe açısı. Alfa 2x'e eşitti zaten. Dolayısıyla alfa da burada 60 derece olacak şekilde geldi ve cevabımız Ceyhan oldu. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.